Merhaba arkadaşlar. Orsadan kanalımıza. İnşallah hepiniz iyisiniz. Ben de iyiyim. Hala şükür. Karlı havada video çekim dedim. Bu sene ilk defa kar yağdı arkadaşlar. Ben ne zaman kar yağarsa içim korkuyor. Korku sarıyor. Deprem, sabahın deprem olacak mı? Gece deprem olacak mı diye derdinim ve korkum var. Dediğim gibi arkadaşlar, ne zaman kar, buradan kar yağdı, kar yağdıysa içim korku siniyor. Yarın öbür gün deprem olacak gibi. Öyle sanıyorum ama Allah düşürmesin arkadaşlar. Sizden istediğim eve doğru gidiyorum. Yarın yine video çekerim arkadaşlar. Yarından görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Hoşçakalın kanalımıza. İnşallah hepiniz iyisiniz. Ben iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu aralar ofise gidip geliyorum. Kardan dolayı pek iş yapamadık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse böyle arkadaşlar. Bu akşam namazını kılıyor. Bu akşam namazın insanı arkadaşlar. Arkadaşlar burası Bostan Mahallesi. Buraya öyle ne yıkacaklar ne tamir edecekler. Ne olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Bu kız bu ev iki evi.
Arkadaşlar bu video bile oldu. Sebebi bu. Kar yağıyor, eriyor, kar yağıyor, eriyor. Bir iş yapamıyoruz arkadaşlar. Birden fabrika yapma niyetimiz var. Fabrika çanatılmayı. Bahçeyi yıkıp bahçeli yerler yapacağız da. Bu kar bir de iş makinesi bulamamak. Ekmek kokuyor ya ekmek. Eksik, eksiğiyle ekmek. Mesela böyle arkadaşlar. Fabrika, bir türlü fabrika açamadık. Bütün videolar delenmiyor. Son iki üç gün videolar bir tuhaf deliyor. Arkadaşlar. Bir yandan ise hmm, ne diyecektim? Arkadaşlar. Hmm, ne diyecektim? Düzgün video çıkartamıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ama bu hafta sonu ya da hafta ya da öbür haftaya düzgün videolar çıkartmaya çalışacağız. Ya birinci video ya da ikinci ya da ikinci videodan sonra düzgün videolar çıkartabiliriz arkadaşlar. Artık elim küçük, elimde küçük işler var. Nisat onun bitirsiz, onun videosu gelir. Fabrikanın videosu gelecek. Arkadaşlar fabrika videosu gelebilir mi demez mi bilmiyorum ama fabrikanın pencere olsun, dolaplar olsun, mutfak dolabı, kapı olsun. Onu videoda gelecek. Onun videosu herhalde ikinci kanalıma ekleyebilirim arkadaşlar. Bu kanal köy videosu olacak. Kusura bakmayın. Arada bir değiştiğim yerlere düşersin. Bu kanal köy videosu artı değişme blok olarak yaptıracağım. Dolap üretimi olsun, kapı üretimi olsun. O ikisi kanalıma yapacağım arkadaşlar. Niyetim var. Bu dediğim gibi bu kanal bahçe işleri olacak. Bahçe işlerinin videosu. Arada arada bir değiştiğim yerlerin blok olarak atacağım. Belki farklı farklı şeyler yapacağım ama ikinci kanalım sadece pencere ve dolap, fabrika, kasap filan pencere şey olacak. Bak arkadaşlar. İkinci kanalımı çok diyorsan videoda gelir. Bu kanalda diyorsan videoda gelecek. Size bunu diyeyim.
Bu kadar devam, kanalıma devam, devam eyleyin. Devam, devam edin. Düşen videolar gelirsek. O da sonraki haftaya hele de hafta ya da öbür hafta köy gideceğim. İlaç atmaya ya da köprü atmaya arkadaşlar. Köy videosu geliyor arkadaşlar. Size bir haber vereyim. Arkadaşlar bu video böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İkinci videoda görüşmek üzere. İkinci derken bu sonra atacağım videoda görüşmek üzere. Bir kısmı plan anlattım. Diğer planlarım var. Onu diğer videoda saklıyorum arkadaşlar. Buradan anlatıp da size ses çıkmak istemiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.